Selam arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne videosu çekiyoruz hemen söyleyeyim arkadaşlar. Bugün valizimde ne var vlog çekiyor. Vlog onu ekledim ben. Bugün valizimde ne var çekiyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki on dört Şubat yaklaşıyor. Haftaya Cuma on dört Şubat. Benim on dört Şubat'ta ne işim var diye sormayın. Arkadaşlar haftaya on dört Şubat arkadaşlar biz çift tane gidiyoruz arkadaşlar. dört gün dört gün sekiz gün kalacağız geleceğiz. Arkadaşlar devremi kaldılar. Böyle sekiz günlük. dört gün biz, dört gün yengem, halam, babaannem falan gelişti. Öyle arkadaşlar. Yani biz e, haftaya cuma gidiyoruz. O yüzden valiz yerleştireceğim arkadaşlar. Şimdiden neden yapıyorsun bu işlemi diyorsunuz. Daha beş gün var arkadaşlar. dört gün var arkadaşlar. Ama arkadaşlar benim işler yoğun olduğu için ne işim var demeyin. Benim işler yoğun olduğu için arkadaşlar. E, maalesef bugün yerleşmek zorunda kaldım arkadaşlar. Şimdi gelin valizimizi, şu bir tane küçük valizim var, onu yerleştireceğim. Küçük valiz, küçük valiz, küçük valiz, büyük valiz. Hiç fark etmiyor benim. Arkadaşlar valizimizi yukarıdan aldığımız için tozlandı büyük ihtimalle. Şöyle bir güzelce üst tarafına silelim. Arkadaşlar böyle videoların devamı gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı, yorum yazmayı, kanala bir dakika arkadaşlar. Abone olup like atmayı, yorum yazmayı, videoya like atmayı, zil bildirimleri açmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Yoksa böyle videolar daha çok gelir. Geldiğinden haberdar olabilirsiniz. Şöyle. Tekerlek. Arkadaşlar biz müzik açacağız. Açacağız bu kalbi açacağız. Valizin şifresi var ama valizin şifresini biz kullanmıyoruz. Bir ara arkadaşlar valizi böyle şifre içinde bir yere gidiyorduk. Valizi açmıştık, kilitlemiştik arkadaşlar. Abim kilitlemiş küçükken, ben yoktum o zamanlar. Abim küçükken arkadaşlar kilitlemiş valizi. Valizi kilitleyince arkadaşlar açamamışlar. Şifrenin ne olduğunu bilmiyorlar. Öyle yani kilitlemiyoruz artık biz valizleri. Şimdi arkadaşlar ben nasıl yapacağım? Arkadaşlar çift anda sıkılıyorum arkadaşlar. Çok aşırı sıkılıyorum. Valizimiz böyle arkadaşlar. Aynı normal bildiğimiz normal klasik valizlerimiz. Arkadaşlar videonun yarısında tabii ki de yapmam gereken bazı konuşmalar var. Onları bitirince müzik açacağız arkadaşlar. Şimdi ben koyacağım kıyafetleri çıkartacağım. Dolabımdan, dolabımdan. Selamünaleyküm. Benim ko. Arkadaşlar sıkışı.
Arkadaşlar şimdi ben size nereye koyacağım diye düşünmeler, düşünmeler, düşünmemeler çünkü buldum. Telefon tutacağını alıyorum. Telefon tutacağına şöyle şu şekilde, tam da şu şekilde yatırarak görebiliyorsunuzdur İnşallah diyeceğim. <laughs> Görükmüyor. Ben bunu hemen ayarlayıp geliyorum. Arkadaşlar ben kamerayı yerleştirdim ama şöyle bir sıkıntımız var. Ee, iki tane pantolon alacağım. Pantolon alacaktım arkadaşlar. Hangi pantolon al- alayım arasında kaldım arkadaşlar. Şöyle bir tane kot etek, anne eteği ve şöyle birazcık şeyli, lastikli bir pantolonum var. Bir arkadaşlar şöyle kargo kargo pantolonum var. Kargo şu şekilde. Böyle arkadaşlar. Bunların ikisinin arasında şeysiz şeyli kaldım. Bu benim belime birazcık arkadaşlar bol geliyor. Yani bunu almayacağım herhalde. Arkadaşlar evet. Kargo pantolonu alacağız. Şimdi kargo pantolonuna karar verdik. Arkadaşlar ben şimdi alacağım kıyafetleri çıkartıyorum. Sonra size kamerayı açıyorum ve birlikte yerleştiriyoruz. Flamingo. Arkadaşlar ay bu ah, elimi sıkıştırdım. Bu bölümde Bay Sandalyeden yardım aldım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle göstereceğim ne aldıklarımı. Hop, oturdum buraya. Burada çıkarım arkadaşlar hepsini. Arkadaşlar şöyle oralar sıcak oluyor. Tişörtle geziyorsunuz. Yani ilkbahar aylarında gidiyorsunuz. Tişört işte altınıza tayt falan böyle. Böyle hava iyi oluyordu biraz. Hava değil de hava kötü oluyor aynı şekilde. Otel sıcak oluyor. Arkadaşlar böyle bir tane bol paça tayt arkadaşlar. Kumaşını <laughs> göstereceğim. Arkadaşlar kumaşı ince bir kumaş. Böyle yani bayağı ince kumaş. Yani tam yaz günde e, giyilecek bir şey. <laughs> Bunu almak istiyorum. Hı. Arkadaşlar böyle bir şey aldık. Aldıklarımızı sizinle katlayacağız. Şöyle bir tane kargo pantolon falan aldım. Ay, ıslık mendilin üstüne basıyormuşum yarım saattir. Arkadaşlar şöyle bir e, ilkbahar ayında giyilebilecek, yani sonbahar ilkbahar ayında giyilebilecek bir e, şey. Dediğim, ay bunlar ne diyorlar ya? Tight değil de sweatshirt değil de bir şey bir şey bir şey bir şey bir şey bir şey diyorlar da unuttum adını. Bir şey bir şey diyorlar ama çok iyi hatırlıyorum. Bol paça sweatshirt. Arkadaşlar bilmiyorum ama böyle arkadaşlar bir tane beyaz lastikli paçaları böyle çok güzel bir şey beyaz bir şeyim var arkadaşlar. Tabii ki de altına külot çorap falan giyeceğim inşallah. Arkadaşlar şöyle bir tane şort alıyorum. Arkadaşlar diyeceksiniz o şort mu giyeceksin yani on dört Şubat'ta? Hayır arkadaşlar şort giyeceğim. Evet ama içine çorap çorap giyeceğim arkadaşlar. Yani öyle ben öyle seviyorum. Şöyle bu. Arkadaşlar şöyle ay, açılmıyor şeyi. Yani açtım. Arkadaşlar şöyle bir şort alacağım. Çok tatlış bir şort. Şu şekilde. Kumaşı da aynı şekilde ince. Kumaşı da aynı şekilde şunun gibi. Siyah tayt gibi. Arkadaşlar evet şimdi geldik buraya.
Bu neymiş bakalım. Arkadaşlar bu içlik. Evet içlik. Bu içliği ne yapacaksa. Pardon içlik değil ya. Bu tight tight. Arkadaşlar bu bir tight. İçlik tight. Nasıl anlatayım size? Arkadaşlar bu içlik tight. Ya hem içlik olarak geliyor hem böyle tight falan geliyor. Bunda arkadaşlar işte böyle boş zamanında otelde falan dolaşırken giyerim. Evin içinde, otelin içinde, odamda, odamızda. Böyle giyeceğim bunu da. Üstüne bunun bir tane tişört aldım. Onu giyeceğim. Şu tişört. Arkadaşlar şu tişört. Arkadaşlar şöyle bir tişört arkadaşlar. Tabii ben buradan eksiltme yapacağım, arttırma yapacağım. Yani buradan çıkartıp koyma işlemi de olacak. Haberiniz olsun. Yani hepsini alamam. Kusura bakmayın. Böyle bir tane etek alacağım. Çok tatlış aynı şekilde. Kolej eteği. Arkadaşlar yine altına kilo çorap giyeceğim. Şort da giydiğim gibi. Yani çok tatlış oluyor arkadaşlar. Ama eteği nerede giyeceğim arkadaşlar? on dört Şubat'ta biliyorsunuz ki Sevgililer Günü. Hepinizi buradan Sevgililer Günü'nü kutluyorum arkadaşlar. Onlar biliyorsunuz ki Sevgililer Günü arkadaşlar. Şey, o Sevgililer Günü olduğu için arkadaşlar e, orada konser veriyorlar. Konserin orada da arkadaşlar şey var, park var, çocukların gidebileceği bir yer. Ben orada takılıyorum genellikle. O eteği de bunun üstüne giyeceğim. Eteğin üstüne bunu. Yani o şortu falan hep orada giyerim ben. Arkadaşlar yani gideceğimiz fazla bir yer yok. Ev arkadaşlar yemek falan yok. Yemeği kendimiz götürüyoruz. Orada yapıyoruz. Arkadaşlar aşağıda salona var işte var yemekhane falan da biz gitmiyoruz arkadaşlar. Genelde kullanmıyoruz. Genelde kimse kullanmıyormuş orayı fazla. Arkadaşlar çorabım bu da. Arkadaşlar beş dakika bekleyin. Arkadaşlar e, şu şekilde işte bunlar falan gördüm. Arkadaşlar bu da kilo çorap falan demiştim. Arkadaşlar giyeceğim ince e, gecelik. Bunu fazla göstermek istemiyorum. Anlayın işte yani. Göstermek istemiyorum. Bu da aynı şekilde onun üstü takımlar. Arkadaşlar benim şu eteğim var ya. Ama ne eteği be. Şu eteğim var ya şu et. Ama ne eteği ya. Şu şortum var ya. Şortum içine hani kilo çorap giyeceğim ya. Bu şortun üstüne ne mi giyeceğim diye soruyorsanız arkadaşlar. Şunu giyeceğim. Benim böyle çok sevdiğim bir şeyim var. Gömleğim var. Arkadaşlar şu an kırış kırış, buruş buruş. Şu şekilde yani. Yakından göstereyim. Arkadaşlar küçük diye olabilirsin ama arkadaşlar küçük değil. Üstüme giyince cuk diye oturuyor arkadaşlar. Yani buradan biraz küçük gözüküyor. Evet. İlk başta korkunç gözüküyor. Ama sonra giyince üstümüze tam oturuyor. Yani bu bedenden mi? Arkadaşlar birazcık da video kalitesinden sıkıntı var. Şu an yani bu burada benim boyuma göre yapılmış.
Arkadaşlar bir de şöyle bir kırmızı bir şey var. O da bu gömlekten. Şöyle uçları zaten ikisinin de ucuna şöyle şeyler var. Şu şekilde bağlamak için. Arkadaşlar bunu da almak istiyorum. Yani bunu da eteğin üstüne giyebilirim. Ya da eteğin üstüne şunu giyip de şeyin üstüne bunu da giyebilirim. Çok güzel kombinler yaratabilirim arkadaşlar. Böyle bunu da almak istiyorum. Çok tatlış oluyor. Çünkü bu da aynı şekilde tam bana oturuyor. Bakın giydiğinizde cık diye oturuyor. Arkadaşlar bir göstermiştim biliyorsunuz. Evin içinde giymeli işte. Ay arkadaşlar böyle gitmek için normal bir tane tight alacağım. Bir de şöyle üstüne üşümeyeyim diye ince hırka bir şey. Arkadaşlar şimdi kıyafetimiz bu kadar. Ben bunu eksiltme yapacağım, çoğaltma yapacağım. Hemen gelip gelip, gelip göstereceğim arkadaşlar. Şunu eksilttim, şunu koydum falan diyeceğim. Bye bye. Arkadaşlar ben şimdi e, kıyafetlerimi hazırladım. Valizime her şeyimi koydum. Mayodur, kıyafettir, işte şeyi falan koydum, gözlüğü falan, boneyi falan. Benim buraya hepsi doldurdum maşallah. Hatta bir iki parça daha sardı da boş ver dedim, uğraşma dedim. Tam yani dümdüz her şeyi düzgün bir şekilde katladım, koydum. Şimdi arkadaşlar işte saç, toka, sprey, parfüm falan onlara geçiyoruz arkadaşlar. Saklanma böyle. Arkadaşlar benim iki tane şöyle e, tokamı, saçımı falan şeyimi, saçımın alakası artık. Şey falan koydum. Bir tane çantam var arkadaşlar. E, bunun arkadaşlar hiçbir şey neredeyse sığmıyor. Böyle neredeyse sığmıyor yani. Yani toka, tarak falan şuraya sığmıyor. Arkadaşlar buraya sığar diye düşünüyorum. Bu çantayı çok almak istiyorum. Ama bu da yer fazla kaplar. O yüzden ben bunu düşündüm. O yüzden bunu istiyorum arkadaşlar. Şimdi ben sizi buraya alıp karşı... Arkadaşlar ben şimdi bu çantamı aldım ve tokalarımın olduğu bölüme falan geldim. Ay benim tokam yok anam. O zaman ki tokam olmadığı için ilk şu şey bölümünden başlıyorum. Kozmetik ürünlerinin şeyinden başlıyorum. Arkadaşlar ben malzemeleri burada çıkartacağım, size gösterip gösterip koyacağım. O yüzden kapatıyorum. Evet arkadaşlar şimdi ben bir tane şey alacağım arkadaşlar. Şunu falan alacağım. Şöyle bakın. Şu şekilde şöyle göstereyim. Şöyle yapıyorlar. Nasıl yapıyorlar? Şöyle mi yapıyorlar? Şöyle yapıyorlar herhalde. Şöyle yapıyorlar. Ben neden bu tarafta gösteriyorsam artık arkadaşlar. Ben neden o tarafta gösterdiysem arkadaşlar şu şekilde gösteriyorum. Şu şekilde şöyle yapıyorlar ya. Arkadaşlar bu şekilde. Böyle çok iyi bir bakım ya. Şimdi sıkmak istemiyorum. Benim kremli kremli oluyor. Şu şekilde geliyor. Birazcık zor geliyor ama yeter bence bana. İyice çalkalayalım. Arkadaşlar bu kadar yeter zaten. Çok fazla yağlı bir krem. Ondan sonra arkadaşlar şöyle bir ay, fırça alıyorum. Ay!
Bunu böyle sürmek için arkadaşlar böyle sürüyorsunuz, alıyorsunuz, sürüyorsunuz. Gözünüze falan, göz kenarınıza sürüyorsunuz. Bir de böyle pompon alacağım. Neden mi? Arkadaşlar buna batırdığınızda o öyle bir yapışıyor ki bunun ucuna kalıyor. Sonra sürdüğünüzde mesela önceden siyah sürdünüz ya, siyah rengi çıkıyor. O renk çıkmıyor. Ben de bunu alıyorum böyle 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 iyice temizliyorum. Sonra kullanıyorum. Öyle. Bunu da alıyoruz. Bunu da alıyoruz. Unutmayalım. Ondan sonra arkadaşlar bir tane de e, güneşten korunmak için böyle bir şey alıyorum. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey alacağım. Arkadaşlar bu ne için diye sorarsanız arkadaşlar şey için hmm, benim şeyde denizden çıktıktan sonra dudaklarım çatlıyor. Çatladıktan sonra da zaten ben çok yaparım bir de ondan, o yüzden böyle bir şey olur arkadaşlar. Bir tane şöyle bir vücut spreyi alacağım. Havuz zaten berbat kokuyor. Kendine çıkınca bir berbat kokuyorsun. Öyle bir şey oluyor. Arkadaşlar bu videomun daha sonuna gelmedik daha. Arkadaşlar tabii ki ben bunun için toka falan koyacağım. Koydum. Evet arkadaşlar şimdi arkadaşlar sizi fazla sıktım. Arkadaşlar kusura bakmayın. Videonun devamını daha fazla çekemeyeceğim. Eğer videonun daha fazla devamını çekersem sıkılacağınızdan umuyorum. Yani eğer sıkılmayanlar varsa yani yorumlara yazsın. Ama ben sıkılmıyorum, böyle videolar istiyorum falan diye yazın yani. Yani arkadaşlar tabii ki de ben çekerim böyle videoları. Ama arkadaşlar şimdi sizi fazla sıkmak istemiyorum. O yüzden videonun geri kalanını kapatmak zorundayım. Bay bay. Zaten videonun geri kalanında da oyuncak falan koyacağım. Oyuncak değil mi yani? Kutu oyunları falan koyacağım işte. Anladınız siz. Bay bay. Sizi çok seviyorum.